Merhaba Kemal abi, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim elhamdülillah.
Allah afiyetler versin. Sizin orijinal bir hikayeniz var. Hepimiz merak ettik. Malawi'den başlayan bir hikaye. E, Türkiye'ye uğruyorsunuz. Şimdi Amerika'da bir hizmet alanında devam ediyorsunuz. Bize özetler misiniz hayat hikayenizi?
Özetlemeye çalışacağım da e, ama süre az abi. O yüzden ilk önce şey soracağım. Malawi nerede olduğunuzu biliyor musunuz?
Bunu, beni imtihan etme böyle. Seyircim adına söyleyeyim, bilmiyoruz abi.
Ya işte abi. İşte bu hizmetin güzelliği. Ben özetim aslında burada başlayacağım. Yani şimdi Malawi Güney Afri- Güney Afrika tarafında küçük bir ülke. Ve bizim abiler orada gelmiş öyle bir yerde. Orada bize hocalık yapmışlar. Ee, Ben oradayken elhamdülillah Müslüman oldum. Şimdi benim bazen Malawi'de arıyorlar işte iftarlar nasıl geçiyor, nasıl, ne yapıyorsun tek başına. Diyorum ki ben hiçbir zaman bir iftara tek başına açmadım burada. Öyle bir geniş ailem var ki her iftarda bir yerde, her iftarda bir programdayım. Zaten soruyorlar bu göbeği niye bu kadar büyüyor? Ben diyorum ki zaten bu göbek gitmez.
Estağfurullah.
<laughs> Böyle hep helal lokma yiyoruz. Bu göbek hiçbir yerde gitmez yani. Ve sizin programı izlerken aklımda hep şey geliyor. Bu Nami Celil Muhammed'in adına güneş doğup battı her yerde ulaşacak diyor ya Efendimiz. Şu anda elhamdülillah yani abimiz, ablalarımız her yerde program yapıyorlar. Yani Hoca Efendi diyor ya aktif sabır. Aslında aktif sabır tam bu. Ve bazen diyorum ki ya ben gerçekten bu hizmette olduğum için çok şanslıyım. Ve diyorum ki neden ben? Yani ne oldu ki ben bu hizmette bulundum? Sonra diyorum ki ya büyük ihtimal benim hocalarım, öğretmenlerim dedi ki ya bu gariban Togo'da bir gün inşallah bir şakit olsun. Ama hala şakit olmaya çalışıyoruz Kemal abi.
Hepimiz öyle.
Yani zor bir iş. Yani zor bir iş. Burada bir abi var bana şey soruyor. Togo diyor ki şirketin sırrı nedir?
Hı.
Ben de dedim ki abi çay. Yani çaysız bu muhabbet olmaz.
Çay.
Yani çay şirketin mazotu. Ama şu anda o kavramı değiştirdim.
Bütün literatürü de öğrenmiş. Hı hı.
<laughs> O e, o şey değiştirdim. Diyorum ki yani bir şakit olmak deli olman lazım. Hoca efendi diyor ya ya bana birkaç tane birkaç tane deli lazım. Yani çünkü yine sizin programda duyuyorum yani abiler hiçbir zaman mesela ailelerle iftar yapmamışlar. Sürekli dışarıda koşturuyorlar, program şey yapıyorlar. Ya bu normal dışarıda bir insanı anlatsan hiç anlamaz ki. Diyecek ki bu insan deli.
Yani o zaman biz gerçekten deli olmamız lazım ki biz koşturmamız gerekiyor. Ve Hoca Efendi diyor ya mesela beni yakınlarında yirmi sene geri beni takip ediyor. Acaba biz ne kadar gerideyiz? O yüzden o kadar çok koşturmamız gerekiyor ki İnşallah bir gün yine de güzel günleri görürüz Kemal abi.
İnşallah. Sizi gördüğümüz gün günümüz güzelleşti zaten Togo Bey.
Allah razı olsun abi.
Yani mümin, müminin aynasıdır. Göbek de göbeğin aynasıdır. Böyle bizim vesikalık taraf gözüküyor, alt taraf gözükmüyor, rahatız. <laughs> Yine de yine de dikkat etmek lazım e, iftar sofralarında. Tabii Fatih Üniversitesi değil mi? Şimdi bulunduğun yerde bir hafta sonu okulunda da e, hizmetlerine devam ediyorsun.
Evet abi.
Böyle bu süreçte, bu süreci bir anlat bize.
Elhamdülillah.
Ama özetle.
Aa, şi- <laughs> Ben, ben e, Malawi'den izin aldım. Bir doktor yapayım diye. E, abiler de izin verdiler. Malawi'den buraya geldim. E, Kaliforniya geldim. Hiç kimse tanımıyordum ama çok şükür dediğim gibi öyle bir geniş aile var ki ne yalnızlık bile hissetmiyorum. Çünkü gerçekten şunu öğrendim. Yani akrabalık sadece kan değil. Yani bu hizmet bir geniş bir aile. Şu anda bizim burada yaptığımız program hafta sonları e, İslamik dersi, Kur'an dersi, ondan sonra Türkçe e, dersleri veriyoruz. yüz yirmi beş civarı öğrencilerimiz var. Ben de işte orada ders anlatmıyorum ama koşturuyorum. Sağa sola bizim abla ne istiyor, hocalarımız ne istiyor onu e, yetişmeye çalışıyorum. Ya, elhamdülillah. Yani.
Elhamdülillah. Allah daim eylesin. Valla you made our day.
Amin.
Yani günümüzü gün ettin.
Thank you.
<laughs> Değil mi?
Thank you very much.
Günümüzü gün ettin. Ee, senin hikayeni daha uzun dinlemek isteriz inşallah. Bayramda talebelerinizle, homeschool'daki arkadaşlarla bir araya gelirseniz bir bayram etkinliğinde, bayram programında bayramlaşmak da isteriz.
İnşallah.